Galatasaray'la Fenerbahçe arasında iki yüz yetmiş dördüncü karşılaşma. Sejdic gol durumunda ilk dakikada şut ve top ağlarda. Sejdic'in golüyle büyük bir hatası. Sol taraftan gelişti Galatasaray. altıncı dakikanın içinde attığı golle Galatasaray Fenerbahçe. Cüneyt olmuyor, Yaşar. Zaman oyun devam ediyor ve Yusuf Namoğlu. Ali Çoban Yaşar'la karşı karşıya, gol durumu kullanamıyor Ali Çoban. Sejdic offside var mı? Yok. Sejdic gol durumda. Sejdic vuruyor. Yaşar. Yaşar diyor. Tehlike Sejdic. Adnan şut yandan out. Üzerinde oyun devam ediyor. Her iki takımın futbolcularının bir hayli heyecanlı olduğu an. Özcan, Müjdat, Karalic. Topun başında olanlar Karalic ve Müjdat. Yusuf Namoğlu Galatasaray barajını geri çekmeye çalışıyor. Atış yapılmak üzere. Karalic şut ve ağlarda top. Gol, gol Fenerbahçe'nin. Beraberliği yakıyor, yakalıyor Fenerbahçe. yetmiş üçüncü dakikada Karalic'ten geldi gol. Serbest vuruştan. Erdoğan. Erdoğan uzun bir depar. Fatih de koşuyor. Sıyrıldı Fatih'ten. Fenerbahçe için bir gol şansı daha. Erdoğan. Erdoğan şut Haydar. Hakem Yusuf Namoğlu saatine bakıyor. Top tekrar dışarıda, taç. Galatasaraylılar kullanacak. Birinci dakikada Sejdic'in, yetmiş üçüncü dakikada Karalic'in golleri var. Birol ileri gönderdi Onur. Onur uzaklaştırıyor topu Repcic. Ve Yusuf Namoğlu'nun düdüğü karşılaşmanın bittiğini ilan ediyor.